Kendimizle olan sözleşmelerimizi güncellemekten bahsedelim. Ya da mevcut bakış açılarımızı askıya almak. Şimdi bu kavramlar belki biraz muğlak gelebilir kulağa ama bunların altını doldurmaya çalışarak ilerleyeceğiz. Ve daha sonra bunu yaratmak kavramıyla olan derdimizle tümleyip yine birkaç peygamberden örnek vererek devam edeceğiz. Kendimizle olan sözleşmelerimiz Zeitgeist denen Almanca kavram, zamanın ruhuna uyum sağlayabilmek adına yapmamız gereken bir zorunluluk gibi görünse de aslında hayatın gürül gürül akması hasebiyle yakalamama, yakalamamız gereken bir eş zamanlılıktır, uyumdur. Yani bu şunun gibidir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili çok güzel örnek verilir. Sizler atalarınız hata yapsa da onların inançlarına mı bağlı kalacaksınız der. E bizler de bugün hala ölmüş olan bir takım atalarımızın şu anki zamanın ruhuna uygun olmayan inançlarına mı bağlı kalmalıyız? Mümkün değil. Çünkü otuz yıl önce yapay zeka bu denli gelişmiş miydi örneğin? Bugün ChatGPT denen yapay zeka, markadan bağımsız bunu söylüyorum. Çünkü başka DeepSeek diye bir yapay zeka da var örneğin. Ancak yapay zekaların I Q seviyesi yüz kırk yüz ellilere varırken bizler şu an seksen doksanlardayız. Mesela Anadolu coğrafyasında ki çok daha düşükler de var. Dolayısıyla zamanın ruhu artık bir takım eş zamanlılıklar, uyumlar gerektirmektedir. Bu da inanç sistemlerimizdeki o ölüler kültüne ya da ölüler dinine bağlı kalmak yerine okuduğumuz kitabı yeniden tanımlayarak ilerlemeyi gerekli kılmaktadır. Bizler kendi değerlerimize yapay zeka gibi ya da önümüzdeki sanayileşme süreçlerinin hızlanması, bilgi teknolojilerinin hızla, e, kümülatif olarak hızlanması, buna konjonktürel hızlanma da denebilir. Onu yakalayabilmemiz için nasıl uyum gösterdiğimiz, zamanın ruhunu nasıl yakaladığımızla ilgili bakış açılarımızı geliştirebilmemizle ancak yakalayabiliriz bunu. O halde zamanın ruhu bana kendimle olan sözleşmemi güncellememi söylüyorsa bunu yapabiliyor olmalıyım. Bu sözleşme bir süre kadar askıya alma kavramını gündeme getirir. Neyi askıya alıyorum? Eski düşünce biçimlerimi, şu an zamanın ruhunu yakalayamayacak olan bakış açılarımı. Biliyorsunuz önceki videolarda değerler ve ihtiyaçlardan bahsettik. Ve hatta değerler noktasında neyin tam olarak değerli olduğu size dayatılıyor mu? Yoksa siz değer duygularınızı aslında zamanla eş zamanlı olarak dönüştürmeli misiniz sorgulamasını da yapmıştık.
Dolayısıyla ihtiyaçlarım bugün dönüşürken değerlerimi belirleyebilmem, anlayabilmem için kendimi zamanın ruhunun akışına bırakabiliyor ve eş zamanlılıklara açılabiliyor olmam gerekiyor. Bu bir zorunluluk değil. Bu yaşamın kendi akışı içindeki olağanlığın ve hayatın olduğu gibi olmasının bir gerekliliği. Şimdi konuyu kendime karşı olan bu sözleşme yenilememdeki profesyonel duruşumda yaratma kavramıyla olan derdime getirmeliyim. Bugün e, yaratma kavramı insanın yapamayacağı, tövbe haşa Allah'tan başka bir yaratıcı yoktur denilen noktada büyük bir kavram kargaşası içinde sürüklenip gidiyoruz. Şimdi okuduğumuz kitapları Türkçe anlamak çok kıymetli. Hepimiz birçok sınavlara hazırlanıyoruz değil mi? Birçok sınavlardan yüksek puanlar alıp çok yüksek üniversitelere katılıyoruz, master programları yapıyoruz ama okuduğumuz şeyi bazen anlayamıyoruz. Kendim de dahil. Eğer bir ilahi kitapta ve hatta Kur'an-ı Kerim'in tasdiklediği e, önceki kitaplarda da peygamberlerin yaratım gücünden bahsediliyorsa, örneğin Hazreti İsa bir kuşa üfler, değil mi? Nefes verir, onu yaratır, hatta ölmüş kişileri canlandırır gibi alametler gösterir. Ne demiştik? Peygamberler onların şahsı manevileri üzerinden insana bilgi bırakan, insan potansiyelini gösteren bir anlamda arketiplerdir. E, o halde ya da işte Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nereye gidiyor? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir seyahate gidiyor. Tam olarak içeriğini anlayamadığımız ama bugünkü bilimsel bulgularla ne demek olduğunu tahmin edebildiğimiz bir takım seyahatlere çıkıyor. Mekan ve zaman algılarının ötesinde. O halde bizler artık okuduğumuz şeyleri Zeitgeist ıı, paralelinde daha iyi yorumlamayı başarmalıyız. Bunun için yaratım kelimesiyle olan derdimizin sonlanması gerekiyor. Çünkü bugün hepimiz dünya içinde koşuştururken bir takım çıkmazlara girdiğimiz yerde kendi yaratım gücümüzü unuttuğumuz için oralara giriyoruz belki de, değil mi? Bunu yapmamızın sebebi duygularımız demiştik. Ee, bize öğretilen ama bize ait olmayan temelsiz inançlar demiştik. Şimdi zamanın ruhuna göre bakış açılarımızı değiştirmenin tam zamanındayız. Bunun için hep beraber kendimizle olan sözleşmelerimizi güncellemeye ne dersiniz?